Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. WhatsApp'ta görüşme esnasında görüşme dilini başka dile çevirme ihtiyacı hissedebiliyoruz. WhatsApp'ın şu an pratikte böyle bir özelliği yok ama ileride olması gereken özelliklerden bir tanesi. Bunun için ben bir kısa bir araştırma yaptım ve en pratik şekilde nasıl yapabiliriz? Şöyle arkadaşlar, Google Çeviri uygulamasını indiriyoruz. Play Store'dan indiriyoruz. Ve bunun artı bir özelliği sayesinde biraz daha pratik bir şekilde bunu uygulayabiliyoruz. Google Çeviri'yi indirdiniz. Ayarlar sekmesinden dokun çevir kısmına geliyorsunuz. Dokun çeviri kullanı aktif hale getiriyorsunuz. Alt seçenekler de açılı olacak. Bundan sonra yapacağımız işlem WhatsApp'a giriş yapacağız ve görüşmeye başlayacağız. WhatsApp görüşmesi esnasında diyelim ki ben bu cümleyi yabancı dile çevirmek istiyorum. Üzerine geldim, basılı tuttum. WhatsApp'ın yine pratik özelliği normalde. Basılı tuttuktan sonra kopyala yapmam gerekiyor. Buradan kopyaladım. Google Çeviri'ye gidiyoruz artık. Kopyaladık ve çeviri yapacağız. Google Çeviri bakın burada aktif olarak geliyor. Burada herhangi bir yere taşıyabilirsiniz. Ekranda istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Şu şekilde. Geldim, bunu seçtiğim anda WhatsApp'ta ne kopyaladıysam otomatik olarak bakın buraya yapıştırıyor ve diğer dile çeviriyor. Burada farklı dile çevir, bir Türkçe seçeneği seçili. Siz bunu e, ayarlayabilirsiniz. Şuradan. Buradan mesela Türkçeyi seçiyorum. Şuradan İngilizce yapalım. Farkı görelim. Gördüğünüz gibi yapıştırdım ve İngilizce dile çevirmiş oldu. Başka dile de çevirebilir. Burada yapacağımız işlem artık kopyala seçeneğine basıyorum ve WhatsApp ekranına gidiyorum. WhatsApp'taki yazışma kısmına gelip yapıştır seçeneğini uyguluyorum. Böylelikle WhatsApp'ta pratik bir şekilde çeviri yapabilirsiniz. Diğer bir yöntem, yani buna ek olarak yapacağınız işlemlerin birisi, Google Çeviri'yi açtınız. Bu kısımda klavyede kullanabiliyorsunuz. Burayı aldınız, sildiniz arkadaşlar. Kendiniz de buradan elle giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde elle giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptığınız e, kelimeyi ya da cümleyi otomatik olarak çevirmiş olacak. Peki elle giriş size zaman kaybı olabilir. O halde ne yapabilirsiniz? Sesli giriş yapabilirsiniz. Yine klavyenizin sesli giriş özelliğini kullanabilirsiniz. Bakın. Me Evet, bir saniye. Buradan sesli girişin duraklatmak için. Evet. Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Evet, buradan girişimi tamamladım. İleri butonuna bastım. Evet. Şimdi şöyle yeniden bir tekrar yapacağız. Burada sil butonuna bastım. Geldim. Klavyeden sesli giriş yapıyorum. Merhaba, Tamir Takım Teknoloji'de yeni video çalışması. Buradan sesi kapatıyorum artık. İşlemim bitti. Bu ekrandan çıkana kadar çeviri yapmıyor. Geri butonuna basıyorum ve klavyeden çıkıyorum. Klavyeden çıktığım anda çevirim otomatikman yapacak.
Evet, gördüğünüz gibi yapmış olduk. Burada sesli dinleyebilirsiniz.
Hello Repair Team, new video work in technology.
Kopyalayıp WhatsApp ekranına gidip yapıştır seçeneğini uygulayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.